Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Acet.
Al.
Ne yapıyorsun?
Ben, ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün Furkan Yiğit'le cringe TikTok videolarını izleyeceğiz ve tepki göstereceğiz. Başlayalım.
Evet başlayalım. Ne yapacağız Gamze Gazma? <laughs> Hadi ya. Hadi ya. Evet arkadaşlar bugün başlayacağız. Cringe TikTok, ay TikTok videolarını izleyeceğiz.
Hadi.
Hadi.
Başlatıyorum.
Sen nereden biliyorsun onun space'e basarak başlatılacağını?
Ben bilirim oğlum, cahil mi sandın?
Evet.
<laughs> Tamam.
Cahil sandım ama değilmiş. Hadi bakalım başlayalım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ha bu arada arkadaşlar kanala abone olun ve videoyu beğenin. Ne yapıyorsun? Lan videoyu çek. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapıyorsun?
Sen de istiyorsun, açık konuş susma.
Kanka niye böyle video çekiyorsun? Adı ne bu çocuğun? Dur bakacağım, merak ettim. Rozo V Y N. Niye böyle video çekmiş kanka bu?
Kanka ya kalçayı çok iyi hareket ettiriyor bu arada.
Herhalde kız ya. Hormonları kız olarak yaratılmış. Kanka ne yapıyorsun ya? Rozo Vine niye böyle bir şey yaptın?
Hadi, hadi, açık konuş
O hadi değiş.
Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun sen lan? Oha!
Hayır olamaz asla. Neden için asıl ne dersin? Aa, merhaba. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Abi ben, ben bu aileyi çok seviyorum ya. Bu adamlar çok iyi. Abla bak gelmişsin seksen sekiz yaşına. <laughs> Niye tight giyiyorsun ya? Git benim gibi eşortman giy abi. Bit pazarından aldım sekiz buçuk lira. Vallahi bak. Kanka bu arada bu senden güzel ama.
Öyle.
<laughs> Ya bu videoda nasıl öyledir diyor.
Yani normalde
Normalde olsa. Kanka nasıl ama? İyi bir kız değil mi? Kanka niye böyle bir şey çeker? Bak düşünsene. Amına kocan var böyle arkanda alkışlıyor seni. Bak. Abi bu ne ya? Vallahi.
abi nasıl?
Neden böyle bir şey çekiyorsun? Bu arada çocuk gay ya. Vallahi gay.
Furkan.
Ha? Çocuk gay bu arada kanka.
Kanka bu ne?
Kanka bu arada iki saat üç saat geçti aradan. Ne yapıyorsunuz?
Çok kötü be.
Bu arada kanka bu.
Kızın peki dönüşü?
Kanka burada çok güzel bir kız şu. Niye güzeldir diyor. Sen daha doymadın mı?
Oha doymadın mı sen?
Oha. Tamam tamam tamam. Devam edelim. Amına koyayım. Bak bu teyze neden bu TikTok videosunu çekiyor? Neden yapıyorum böyle bir şey teyze?
Bak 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 terlik koymuş oraya.
Vallahi ya. Travesti bu arada bu ha. Kanka. Niye böyle bir şey çekiyorsun? Oh yeah.
Come on everybody. Teyze niye sen niye bana vuruyorsun amına ikide bir ya? Vallahi.
Lan kızı kalbinden vurdun.
Beni kalbimden vuranlar var ya.
Ben değil bu vurdu.
Teyze niye bunu çekiyor? Allah için evinde niye? Neden?
Evde gözlük ve şapka.
Kanka benim annem yemin ederim bak. Benim annem ne yapıyor biliyor musun? Evde temizlik falan yapıyor. Evi süpürüyor.
Yapmayın.
Vallahi sen niye bu TikTok videosunu çek? Geç ya vallahi.
Özür dile.
Ne olur geç ya teyze, ne yapıyorsun ya? Baksana şuna. Nereden böyle daha iyi.
Abi getir elini.
Geldi.
Nasıl tuttun ellerini?
Vallahi böyle tuttum. Ama senin ellerin bozuk bu arada kanka, şunu yapsana bunu bir.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar nasıl yapıyor baksanıza. Ben de olmuyor, ben kilolu etli olduğum için. Ne bileyim olmuyor yani. Başla, devam et. Evet dinliyoruz.
Son sözüm bu sana.
Oh yeah.
Ya sizdeki ne bu çekememezlik ve durmadan kötü yorum yapıyorsunuz? Ne bahsettik? Ne bu şeytanlık sizde?
Bu arada bu çocuk mizah yapıyor kanka.
Başarım bu kadar kıskanmayın be abicim.
Evet de.
Aa,
Bu çocuk bir anda benim parladığım zamanlara ben bir anda böğürüyorum ya, ben böyle. Bir anda çıldırıyorum.
Kanka sen öylesin, ne yapalım?
Evet, ben cidden bu çocuğun
O öyleyse ne yapalım? O öyleyse ben öyleysem o öyledir.
duyar kasma.
Hayır yani o çocuk öyle, ne yapalım?
Evet.
aa, hadi!
Arkadaşlar bakın tırnağımda yara çıktı.
İşte çekemiyorsan da çatla. Çekemiyorsan beni çatla geber.
Beni çatla ver geber. Kanka bu arada kız çok güzel, senden daha güzel.
Tamam.
Allah bak senin burada demen gereken şey ne biliyor musun?
Kanka sen bir güzel değil. Bir güzel.
Hayır. Allah'ın yarattığı herkes güzeldir diyeceksin ya.
Kanka bence çirkin kadın yoktur. Bakımsız kadın vardır.
Sen ne yapıyorsun? Kafanı filli boyaya batırıyorsun. Ne yapıyorsun?
Burayı kırpmazsan seni öldürürüm.
Kanka bu arada ablamız güzel.
Hı hı.
Sen senden daha güzel gözde olmasa.
Evet. Çok güzel maşallah.
Team Serap Gündüz. Serap Gündüz ablacığım merhaba.
Senin o olmayan egonu Lego yapar oynarım.
Instagram'ını yolla yoruma.
Okey? Lego yapar oynarım.
Eda Nur Baloğlu. Şaka yapıyorum lan, öylesine diyorum.
Okey? Lego yapar oynarım.
Geldim kapına yayan, sen değil misin beni hapı koyan?
Ne yapıyorsun ya? Amına. Dinozor gibi çocuk.
Haydi dünyaya geldim sana sevdaya geldim, Rize'den
İkisi de kırmızı giymiş bu arada.
<laughs> İstanbul'a. Kanka bu şarkıyı çok seviyorum ya. Bir dinleyelim mi?
İstanbul'a koyan. Haydi dünyaya geldim sana sevdaya geldim, Rize'den
Dünyaya geldim, sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a. Aha.
Ne yapıyor acaba? Karşıda komşu falan var galiba, ilgi çekmeye çalışıyor.
Ablama benziyor lan. Neden? Yani neden hortumla, bak neden hortumla yıkanıyor bu? Allah vermiş bir tane banyo başlığı.
Hayır kanka, belki de yakışıklı bir çocuk var karşı komşu. Tamam mı? Karşı komşuları yakışıklılara dikkat çekmek çalış çekmeye çalışıyor.
Ne bileyim böyle dikkat, midem bulanır ya böyle bir insan. Ne bileyim yani böyle bir insandan midem bulanır arkadaşlar.
Hakikaten şampuan getirmediği kaldı.
Vallahi şampuan ne yapmış sarıç. Bu arada kanka bu bayan senden daha güzel.
Gerçekten güzel yani. Ben buradan gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu bayan ne yapıyor? İyi bir bayan, Meşide falan deme. Amına koyayım, Meşide diye isim mi olur? Meşide diye isim mi olur? <laughs> Amına koyayım ne yaptım? Bikini.
<laughs> Ben beklemiyordum bu arada.
Kanka ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Paz...
Kanka ne yapıyor bu? Bak siz hanım ne olur ya. Niye kilotla TikTok çekiyorsun abla? Neden köpeğin? Bir daha izleyelim mi kanka?
İzleyelim. Kanka çok şey ya. Böyle de atmazsın be.
Kanka baksana elbise giymemiş ki kanka.
Sibel Esen. Ya yapma yani. Bunu lütfen bunu yapma.
Şuraya kadar giymiş. Arkadaşlar ben bile erkek olduğum halde bakın amına eşortman giyiyorum. Veya ben atlet giyebilirim, hiçbir şey giymeyebilirim.
Bebek hiçbir şey giymeyip gezip çıkabilir de.
Bu arada ne bileyim ama sokakta gezerken kızlar etkilenmesin diye şey yapmıyorum. Değil mi? Estefin dans. Ne yapıyor? <laughs> Kara melek olmuş bu ya.
Bad girl.
Kanka Bad Girl değil de ne bileyim La Casa de Papel'deki Tok- Tokyo'ya benzememiş mi? Sen bu arada izlemedin.
Tokyo ağlıyor bu arada.
Sen bu arada... Oha artık La Casa de Papel'deki Tokyo'yu bilmiyor musun?
Biliyorum. Tokyo ağlıyor bu arada dedim.
Nasıl bir şey?
Tamam da kanka asla benzemiyor.
Tokyo kim?
Tamam her kısa saçlı olan Tokyo'ya mı benziyor? Siyah saç.
Evet.
Hayır kanka.
Bu arada benim siyah saçım var. Tokyo'ya benziyor mu? Yazın yorumlara. Bu arada bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler ne yapsın biliyor musunuz?
O zaman ben de Lea Elu'ya benziyorum.
Yoruma buraya kadar izledim yazsın. Saniyeyi etiketlesin, buraya kadar izledim yazsın. Esra Nur Bilge. Ama bir de like ama bir de like. Ne yapıyorsun?
Kayboldu ya lan bu.
Ne yapıyorsun? Sihirbaz mısın?
Uuu.
Ne yapıyorsun? Allah korusun.
Sizi Allah mı gönderdi?
Tövbe estağfurullah PlayStation dört.
Hayır, şirket gönderdi.
Bez Bebek'teki sihirli şey
Fakat burada bir bozukluk yok.
Ne yapıyorsun
yüzük.
Bir de ana sigortanıza bakabilir miyim?
abla? Bak ne yapıyor?
Anacığım sizlere ömür. Ama benim nereme isterseniz bakabilirsiniz.
Ne yapıyor?
Ana sigorta aşağıdadır, inip bakayım.
Nereme isterseniz bakabilirsiniz diyor. Bakalım nereye bakacağız?
Ne siksen.
Yükselmek.
Hiç kimse beni burada izlemek zorunda.
Benden daha yakışıklı bu arada.
Tamam gerçekten senden.
Kanka vallahi benden daha yakışıklı.
Şu an
Kimseyi de burada zorla tutmuyorum. Artık ne şekilse
Kanka bu arada karizma bu.
baba.
Bu arada erkek mi kız mı bu?
Doğum günün kutlu olsun kardeş.
batıyorsam orası beni ilgilendirmiyor.
O adam çok
Kanka
Gelin.
iyi ya.
her şeyi geçtim hani tamam böylesinde git bir güzel kız giy. Bak mesela Gamze gibi giy, mor giy. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Kapat.
Ne yapıyorsunuz?
Bye.
Eğer bir suçluysan sana söyleyeceğim tek bir şey var.
Bak bu çocuğu çok seviyorum ama.
Kötü köpek, kötü köpek.
Kanka belki zihinsel engelli olabilir, bir şey olabilir ama insanlar kötü yorum yapıyor ya.
Tabii canım ben bir şey demiyorum.
İnsanların kötü yorum yapan çocuklarına buradan selam olsun. Arkadaşlar böyle kötü insanlar e, böyle insanlara yorum yapıyorlar. <laughs> Çocuğu hepsi.
Ya yapmayın yani.
Var. Kötü köpek, kötü köpek.
Yapmayın amına. Çocuk iyi bir çocuk. Vallahi bak. Kötü, çocuğun kötü bir niyeti yok yani, ne bileyim. Yani bunu çekmezsin kanka da ne bileyim. Yani ne bileyim.
Mayo mu altındaki şort mu?
Kamera şorta mayo ne amına. Mayo diye şort.
Ne yapıyorsunuz?
Amca ya.
Amca ne yapıyorsun valla?
Bu arada
Amca ne yapıyorsun harbi? Amca ne yapıyor?
senden güzel bu arada.
Bu arada benden güzel. Ben kız mıyım oğlum? Ne diyorsun ya? İnsanlar beni gay olarak bilecek. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi şu an durun.
Bunu ya bu yaşıyor mu bu arada?
Olduğunuz yerde durun. Ne yapıyorsunuz? Telefondan izliyorsunuz. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimal. Alttan tam ekranı kapatın. Videoyu beğenin. Kanala abone olun ve devam edin. Evet.
O ellerinizden öperim.
Ne yapıyorsun? Bu arada karizmatik bir adam. Dişler olmasa karizmatik bir adam bu arada.
Yani.
Ne yapıyorsun?
Yapmayın yani. Gerçekten şöyle de çekmezsiniz ya. Ben o dolabı çıkartmaya üşenirim mesela.
Ne yapıyorsun?
Ben onu çıkartmam yani.
Kanka amını dolabın içine. Ben çıkartırım bu arada, ben çıkartmıştım.
Ben çıkartmam.
Bir videom var TikTok'ta.
Ama bu şarkı öyle değil miydi?
Kanka bence valla ne bileyim ya. Bir şey diyeceğim de şimdi yanlış anlar izleyici.
Kulesi'ni görüyor musun?
Ne yapıyor? Emirhan'a benziyor bu.
Evet.
Ne yapıyor?
Çok güzel değil mi?
Emirhan'ı bilmezsiniz siz, nereden bileceğiniz ki arkadaşlar.
Türklerde. Ayfer Kulesi'ni görüyor musun la?
<laughs> Ayfer Kulesi dedi bu arada, gülsene.
He.
<laughs>
<laughs>
He. İşte o kule sana girsin.
Ayfer Kulesi dedi amına.
Nerelisin diyorlar, İzmitliyim diyorum.
Bu arada
Dur.
Hiç benzemiyorsun diyorlar. Ne yapalım be oğlum?
amına bu ne? Bu ne? Bu ne, ne yapıyor?
Orada burada haraç kesip sinyal mi atalım diyorlar.
Kesin yakışıklı bir şey çıkacak.
Ya lütfen yakışıklı ol. Lütfen. Bir şaşıralım.
Ananın amı bu ne ya? Oğlum ağzın ne öyle yuvarlak ağız mı olur ya?
Kanal açıyor koşan da yürüyen de.
Aa ben bu çocuğu biliyorum ya valla.
Kimse olamaz benim seviyemde.
Evet, bu çocuk şu anda dans videoları çekiyor.
Havalı olacaksan dur ve beni an. Eğer çekemiyorsan otur ve kıskan.
Kanka biraz daha kaliteli çeksen güzel olurdu da içeriklerini ne bileyim.
Bence ben özgüvenini takdir ediyorum çocuğun.
Evet arkadaşlar videomuz da bu kadardı, cringe TikTok videolarımız.
Evet. Güzeldi bence video.
Vallahi müthişti kanka, ne diyeyim. Ne diyeyim?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ya öyle hareket.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olur musunuz ve <laughs>
Tamam abone ol. Sen de.
kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu arada bunun boyu daha uzun değil arkadaşlar. Benim daha uzun da.
Furkan'la daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına ve benim çekmemi istediğiniz videoları yorumlar kısmına yazarsanız çok teşekkür çok teşekkür ederiz.
Evet, kendinize iyi bakın. Aldım.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.